Hospitadent Dental Grup olarak biz hastalarımıza şunu söyleyebiliyoruz. Sadece tıbbi tedavileriyle ilgilenmiyoruz. Özellikle konaklama hususunda bizim altı ayrı lokasyonda hastaneler mevcut. Pendik, Çamlıca, Mecidiyeköy, Fatih, Bağcılar ve Güneşli olmak üzere. Bu bölgelerin etrafında ister beş yıldızlı oteller, ister üç yıldızlı, ister dört yıldızlı olmak üzere çeşitli seçenekleri hastalarımıza sunarız. Bütün bu otellerle anlaşmalarımız mevcuttur. Siz normalde çok daha pahalı konaklayabilecekken Hospitadent'e tedavi amacıyla geldiğiniz için sizin konaklamanız daha farklı bir fiyatlandırmaya uğruyor. Daha uygun, daha indirimli konaklayabiliyorsunuz. Ayrıca zaten bunları biz organize edebiliyoruz. Yani tamamen siz hiç karışmayabiliyorsunuz. Biz sizin geleceğiniz tarihleri öncesinden aldıktan sonra otellerle gerekli rezervasyon işlemlerini halledip tamamen fiyatlandırmayı da konuşup sizi çok daha uygun ama hangisini arzu ederseniz illa beş yıldızlı otelde kalmanız gerekmiyor. üç yıldızlı da kalabilirsiniz. Bu tamamen ücrete dayalı bir tercih. Neyi tercih ederseniz bunun organizasyonunu biz yaparız. Sadece konaklamanızla ilgili rezervasyonu yapıp bırakmıyoruz. Otelde herhangi bir sıkıntı yaşarsanız bununla ilgili de takibi yine kurum olarak biz yapıyoruz. Çünkü benim hastam kıymetli. Hastam buraya kadar geldikten sonra otelde herhangi bir hizmet ayağında aksilik yaratıp da memnuniyetsizlik doğurmasına müsaade etmeyiz. Bunu yurt dışı departmanı olarak Hospitadent Dental Grup bünyesindeki yurt dışı departmanı olarak çok önemsiyoruz. Aldıkları tıbbi tedavi kadar konaklamada görecekleri hizmetin de kaliteli olmasını takip ediyoruz. Bu noktada hiçbir sıkıntımız yok. Yeryüzünde tabii ki birçok ülke var. Birçok ülkede birçok marka var. Siz yeter ki ben ücret olarak şu ücret skalasını ödeyebilirim deyin. Her türlü marka Türkiye'de de mevcut. En kaliteli otellerde var. En normalleri de var. Hangisini tercih ederseniz. Bizim hepsiyle anlaşmalarımız zaten mevcuttur. Bu noktada rahat etsinler, müsterih olsunlar.